Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yopmail hesapları çekiyorum. Arkadaşlar bugün tam beş tane yopmail hesabı buldum. İsterseniz şimdi yopmailimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yopmail hesabımız Lou bizi karşıladı. İsterseniz kostümlerine bakalım. Haydut Colt var. Retro Brock var. Galiba hiç kostüm yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bu yopmail hesabımızda B ile Lou var arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu hesabı ilk aldığımda B'yi ben çıkardım. İsterseniz şimdi Yopmail'i göstereyim. Evet arkadaşlar, hesabımız beş c yopmail nokta com. İsterseniz sonraki yopmail hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci yopmail hesabımıza geçtik. Şimdi karakterlerine ve kostümlerine bakalım. Haydut Colt. İşte arkadaşlar, dediğim hesap buydu. Noel Baba Mike'ımız var. İsterseniz bu hesabı alıp oynayabilirsiniz. Öğrenci Ems var. Pembe Piper'ımız var. Fört şapkalı Mortis'imiz var. Mavi Tara var. Ve Sandy var. Ve Surge'ümüz var. Arkadaşlar bu hesap muhteşem. Ben bu hesabımı aldığımda çok şaşırmıştım. Gelip oynayabilirsiniz. Noel Baba Mike'ı çok uzun zamandır arıyordum. İsterseniz yopmail hesabını göstereyim. Evet arkadaşlar, Yopmail'i yan yana et yopmail nokta com. İsterseniz diğer yopmail hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci, üçüncü yopmail hesabımıza geçtik. Bu hesapta Amber var. İsterseniz geçelim. Kostümlerine bakalım.
Pembe Piper'ımız var. Evet arkadaşlar, Ajan P'miz var. Şey, aksesuarı da var. İsterseniz gelip oynayabilirsiniz. Ve Amber'ımız var. Surge'ümüz var. Surge'ün aksesuarı da var. İsterseniz Amber'dan bir maç atayım. O Edgar. Edgar her an zıplayıp ultisini kullanarak gelebilir ve geldi. Bu çok kötü oldu. Hayır. İnternet ya. Zaten internet kesilmeseydi zaten oynayabilirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yopmail hesapların yopmailini veriyorum. Evet arkadaşlar. Hesabımızın yopmaili brawlerven et yopmail nokta com hesaba girebilirsiniz. İsterseniz sonraki yopmail hesabımızı geçelim. Evet arkadaşlar, diğer yopmail hesabımızı geçtik. Arkadaşlar bu yopmail hesabı çok özel. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun için çok uğraştım ve hesabı buldum. İsterseniz kostümlerine bakalım. Bandinita Shelly var. Haydut Colt var. Barbar Kral Bull var.
Arkadaşlar Sandy'miz var. Uykucu Sandy aksesuarı da var. Yılımız var. Aksesuarı da var. Ve Colette'imiz var arkadaşlar. Ben hemen bir maç atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maçı at, attım ve şimdi yopmail hesabınız yopmail'i göstereyim. Ve bunun yopmail'i ben de et yopmail nokta com. İsterseniz sıradaki yopmail'e geçelim. Evet arkadaşlar, bu son yopmail hesabımız. Arkadaşlar bu yopmail hesabımızda Lou var. İsterseniz kostümlerine bakalım. Nitamız Max, aksesuarı ve yıldız güçleri Max. Haydut kol var. Kırmızı ejderha yesi var. Retro blok var. Büyücü barleyimiz var. Kırmızı büyücü barleyimiz var. Ve şapkalı mortisimiz var. Sandy'miz var. Arkadaşlar bu hesapta ben Sandy'yi ben çıkarttım. Mega kutudan altı yazdı ve Sandy çıktı. Surge'ümüz var. Ve Lou'muz var. İsterseniz yopmail hesabını göstereyim. Arkadaşlar hesabımızın yopmaili shellynob et yopmail nokta com. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bugün like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.